Burası giriş yeri. Gördüğünüz gibi oldukça küçük. Şimdi burayı niye değerlendirmeye çalışıyorum? Çünkü harika bir manzarası var. Böyle giriyorsunuz. Şöyle ince uzun çöpler, ardiye, sukulentler burayı çok sevdiler. Şimdi bizim şuraya arkamı döneyim. Böyle harika bir manzarası var aslında buranın. Şuradan da göstereyim. Su, depolama, havalandırma, korona günleri çok kötü duruma geldi balkon. İnşallah burayı güzel yapacağız. İlk önce şu kullanmayacağımız ve buraya yani geçici olarak konmuş şeyleri kaldırarak başlayacağım. Alanı boşaltacağım. Birincisi şu sular depolama alanına gidecek. Orada temizlik eldivenleri, faraş. Bunlar temizlik dolabına gidecek. Saksılar, kurumuş şeyler. Onları bir, bunların hepsini kaldıracağım. Saksısı değişecek olanlar var. Onları değiştireceğim. Önce bu alanı boşaltarak bir başlayalım. Şurada şimdi ada çayı yaptığım tası, bir tane süt şeyi. Burada soğutucu çantalar. Ne kaldı? Şimdi bu saksıları bir hangilerinin toprağı değişecek, ne olacak? Burayı bir toparlayayım. Burada şöyle Ikea'dan zamanında almışım, neye kullanacağım belli olmayan bir şey var, saksılık. Bunu buradan kaldıracağım. Bu plastik yeni dekorasyon hiç olmayacak. Bir de aloe vera saksım var. Bunların hepsinin saksısı değişecek. Şurayı bir halledelim. Burası da kalksın. Balkonu boşalttım. Hazır boşalmışken burada şimdi bu rengini değiştirmek istediğim boyayacağım malzemeleri boyayacağım. Bir tanesi şu soğan sepeti. Yanında da bir tane ne var? Sarımsak sepeti. Şu üzerindeki etiketi bayağı adi duruyor. Bunların rengini değiştireceğim. İki tane saksım var. Burayı bayağı boşalttık. Hazır boşken boyama, toprak değişim, o işlerini yapacağım.
Şimdi şunun içinde bir tane şeyi var, bezi var. Bu bezi çıkarıyorum çünkü çok eskidi. Bunu siyaha boyayınca içine de jüt, yani çuval bezi dediğimiz, ondan aynı ebatta bunun içine yapacağım. Önce şunları bir siyaha boyayalım. Günaydın. Balkon düzenleme videosundayız. Yeni bir günde yapılacak daha bir sürü iş var. Bu balkon adam olur mu adlı çalışmama tekrar hoş geldiniz. Pes etmeyeceğim, yapacağım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saksı boyayacağız. Biraz daha saksıların toprağını değiştireceğim. Görüşürüz. Şöyle üç tane eski saksım var. Renkleri farklı farklı dekorasyonların parçaları olduğu için birbirinden farklı. Bunların üçünü de siyaha boyayacağım ben. Bir de bu aloe veraların bir kısmını hediye edeceğim. Bir kısmını da şuradaki büyük yuvarlak saksıya alacağım. Önce topraklarını bir boşaltayım saksıların. Boyayayım. Sonra yenilerini koyacağız içine.
Nefis oldu, nefis oldu. Bomboş. Harika. Vallahi boşalınca bayağı devleşti balkon. dört metrekareden altı metrekareye çıkmıştır herhalde. Şimdi bu bomboş balkonun ilk önce şusunu halledeceğiz. Şu plastik beyaz pimapen görüntüsünden kurtulmak için çuval kumaşı, jüt kumaşıyla kaplayacağım şu alanı. Elimde eni bir metre olan, boyu iki metre olan bir tane çuval kumaşım var. Şimdi perde şeklinde bunu asacağım için, o pimapeni kapamak için şurasını kıvırıp içinden sicim ip geçireceğim. Böyle bir raylı sistem yaratmış olacağım kendi kendime. Şu kısmına şuraya sicim ip koyacağım ve silikon tabancasıyla yapıştıracağım.
Bunu bir daha göstereyim size. Şu jüt kumaşını katladım. Şurasını silikon tabancasıyla silikonladım. Aradan da sicim ip geçirdim. Böylelikle şöyle bir perdem olmuş oldu. Böyle büzebiliyorum. Bayağı raylı sistem bir <laughs> perde yapmış oldum. Şimdi bunu takıyorum. Gayet güzel kapanmış oldu plastik. Bir lokma kumaş bile ne kadar çok değiştirebiliyor. Şu çuval kumaşı. Şimdi şu bir boru var. Bunu kesip atamıyorum çünkü apartmanın bir parçası. Ee, bunun üstünü de kaplayacağım şeyle. Çuval kumaşıyla. Camın önündeki sukulent köşesi bu. Tam yanında da ısıtıcı. Kombi değil de bu bir ısıtıcı, mini bir sistem. Isıtıcı dolabı var. Pimapen görüntü. Yine bunu kapamak istiyorum. Onun için elimde şöyle Ikea'dan alınmış üç tane tablom var. Onları şuraya koyacağım. Bir lokma görüntüyü sıcaklaştırır diye düşünüyorum. Arkasına çift taraflı bant yapacağım. Bunları buraya koyacağım.
Şu arkasına çift taraflı bant yaptım. Şimdi şuraya koyacağız.
Burasının an itibariyle durumu bu. Şimdi tek tek saksıları ilgili yerlerine koyacağız.
Şimdilik eylemlerim bitti. Biraz ters açı şu anda ama, e, yakından göstermeye çalışacağım size. Burada saksısını boyadığımız avokado diyecektim, aloe vera. <laughs> Aloe vera, bir tane yedek taburemiz, bir arkadaşım gelirse otursak diye. Bu yine internetten aldığım saksıları askılık, onları da siyah boyadım. Bu bütün saksıların, e, siyah olması çok hoşuma gidiyor. Doğanın, doğal şeyin rengarenk, kendi verdiği rengin yanında bizim yaptığımız suni şeylerin plastiğin siyah olması, bu ironi, e, hoşuma gidiyor. Ayrışmaları hoşuma gidiyor. Bu da karşı köşe. Çok güzel oldu. Bodrum'a gidemezsek Bodrum bize gelir köşesi. Aynayı da koydum. Ar-, buraya oturduğumda arka tarafı da görebileceğim. <laughs> Çiçeklerimi koydum. Bu yan tarafın pimapenini işte çuval kumaşıyla kaplayıp üzerine ülkenin çeşitli yerlerinden topladığım nazar boncuklarım. Burası da böyle. Burada bir rejisör koltuğu var. Onu bir kumaş ve yastıkla kaplayıp daha buranın rengine uygun. Ve burası da sukulent köşesi. Benim yaptığım pet şişeden sukulent saksısı. Coşmuş sukulentlerim. Ay harika, bayılıyorum. Bu kombi dolabı diyelim buna. Kombi dolabını kapladığımız. Yani en azından bir lokma görüntüyü yumuşatsın diye. Şurada bir tane bir saksı var. Onu boyamadım çünkü içindeki sukulent çok kırılgan. Daha sonra boyayacağım onu. Bir de bu açıdan çekeyim size. Mutfaktan balkona geçerkenki görüntü. Yine sukulentlerim, ayna. Fesleğenim, gülüm, sardunyalarım. Şu karşı komşunun sardunyasından bana hediye etti kendisi. on dokuz Mayıs olduğu için bayrağımı da diktim. Aloe veram, yedek taburem, sukulent köşem.
Burası da böyle. Şuraya da oturdum mu? Oh, çayım, kahvem. Harika. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.